Bismillahirrahmanirrahim.
Vurma vurma.
Çok tehlikeli yol var. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay yavrum vay, vay yavrum vay.
Ay şu yola bak. Ay. İncecik yol.
Hı?
<laughs> Öykü.
Ya aa, çekmek.
Dua oku. Uzun ince bir yoldayız. Tehlikeli mi desem? Bismillah.
Yok canım, tehlike melike yok.
<laughs> Dur aşkım. Anneciğim gördün mü uçurumu? Şu taraf uçurum. Şu an ağaçlardan görünmüyor tabii ki. Bilmiyorum ne haldayız, gidiyoruz gündüz gece.
Beni de çek.
Oo, iki taraf orman. İncecik ortada bir yol.
Beni de çek. Beni de çek. Beni de çek.
Resmen adrenalin yaşadık.
Beni de çek.
Seni de mi çekeyim aşkım? Sen zaten başrollerdesin. Şurada da göl var. Öykü de burada. Aa, merhaba. Siz ne yapıyorsunuz burada? Beyefendi, hanımefendi. Aa, burada da öykücük varmış.
Ben çekeceğim.
Evet, hala devam kampa. Her yer ışıklı.
Beni de çek.
Ağaçları bile ışık takmışlar.
Beni de çek. Beni de çek.
<laughs> Ama anneciğim karanlık, sen görünmüyorsun ki. Öykü, gözükmüyorsun aşkım. Karavandan ince çekerim seni, tamam mı? Şimdi lambaları da yakmadık. Evet. Çok güzelmiş burası. Burada sabahlayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, kampa geldik. Yaşar, şurada bir resim çekinelim.
Geç kız. Geç de.
Efendim. Kampa geldik karavanımızla. Çok güzel. Peki.
Gel.
Çok güzelmiş burası.
Sonra
Çok güzel değil mi aşkım?
merhaba arkadaşlar. Bugün tatile geldik. Ama tabii ki yüzmedik çünkü yetişemedik.
Hadi yürü aşkım. Hem yürü hem konuş.
Pikniğe geldik o yüzden.
Babanı kaybedeceğiz. Şimdi korkarız anneciğim. Ben çok korkarım böyle ıssız yerde. Baban da bizi bıraktı gidiyor. Bura çok serinmiş Öykü. Değil mi anneciğim? Çok serin.
Babacım gel.
Çok mu acıktın? Acıkmış Öykü, donmuş.
Hadi artık acıktım hadi.
Altını açtın mı sen?
Yemek de orada yok. Sen kıstım özellikle dedin ya. Pişti mi?
He.
Yemeğimiz de pişti.
Vay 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 vay.
<laughs>
Gelin bakayım.
Öykü çok acıkmış.
Ben de. Nilo'nun ayakkabısını bulduğumuza göre topları yeniden unutabiliriz.
He.
Nereye gidiyor? Yavuz abi! Yavuz abi! Valla Sayın İşveren Bey, şartları bir konuşalım. Şartlar benim için çok önemli. Eğer şartlarda anlaşırsak benim gibi yetenekli bir çalışanınız olur. E niye olmasın? Maaş, sigorta, yol, yemek. Ne varsa.
O parmaklarından gangren olur eve gidince böyle.
İnşallah gangren olur da düşer önüne parmaklarını atarım böyle. Sen sabahleyin kadına gitmişsin, bir de o rüzgar yapmışsın. Ben taşıyorum bütün malı.
Sana ne istedi rüzgar yaparım benim anneannem.
Öyle değil işte, benim anneannem, benim anneannem yok. Biraz paylaşımcı olacağım. Bu kadına böyle rüzgar yaparsan karşıda benim olursun. Direkt karşıda ben varım. Vallahi ben sana söyleyeyim, lafımı edeyim de.
Sen kime laf ediyorsun lan?
Yok. Dua et, elimde yumurta var. Yemin ediyorum. Biraz paylaşımcı olsan ne olur yani? Benim aksakal dedemden bana bir fayda yok. Aksaçlı ninem var burada falan olur.
Aksaçlı nine mi?
Ha.
Sen lakap mı taktın anneanneye?
Ha.